Cessase, Cessase Kıssası. Sahih Müslim'de geçen Temîm ed-Dârî radıyallahu anh'ın başından geçen bir olaydır ve doğrudan Deccal ile ilgili bilgileri içerir. Temîm ed-Dârî radıyallahu anh daha Müslüman olmadan önce bir grup insanla birlikte gemi yolculuğuna çıkar. Denizde fırtınaya yakalanırlar ve bilinmeyen bir adaya sürüklenirler. Adada çok kıllı, insan gibi olmayan bir yaratıkla karşılaşırlar. Bu garip varlık "Ben Cessaseyim" der. Onları bir mağaraya götürür. Mağarada elleri ayakları zincirli, çok güçlü bir adam vardır. Bu kişi onlara "Ben Mesih Deccal'im, yakında yeryüzüne çıkmama izin verilecek" der ve bazı sorular sorar. Buhayra Gölü kurudu mu? Bedeviler hala koyun güdüyor mu? Gibi sorular sorar. Temîm ed-Dârî bu olayı Medine'ye dönünce Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme anlatır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem minbere çıkar ve Temim'in anlattığı benim size Deccal hakkında anlattıklarımla uyuşmaktadır. Ben onun Şam veya Yemen tarafında olduğunu düşünüyordum. Meğer deniz tarafındaymış buyurarak Temim'in sözünü tasdik eder.